Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kolej giriş sınavlarının birinci basamağı bugün yedi sınav merkezinde eş zamanlı olarak iki oturumda yapıldı. Sınavın birinci oturumu dokuz on otuz, ikinci oturumu ise on bir on iki otuz saatler arasında gerçekleşti. Talim ve Terbiye Dairesi Müdürü Mehmet Korkmaz, sınava bin altı yüz seksen sekiz öğrencinin katıldığını açıkladı. Korkmaz, sınav sonuçlarının akşam saatlerinde açıklanacağını belirtti. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan verilen bilgiye göre kolej giriş sınavları ilkokul son sınıfı öğrencilerinin bir üst öğretim kademesinde İngilizce ağırlıklı eğitim veren devlet kolejlerinde eğitim alma ve kayıt hakkı elde edebilmeleri için bölgelere göre sıralama listesi oluşturmak amacıyla yapılıyor. Kolej giriş sınavlarının ikinci basamağı on Mayıs'ta, finali ise yedi Haziran'da yapılacak. İlk iki basamağının yüzde yirmi beşer, final sınavının ise yüzde elli ağırlığı olacak.